Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. En son kuşla uçtuyduk, buraya geldiydik. Buzun orada seni bekliyor falan filan dediydi. Buza geldim ben. Hemen başlattım. Buza getirdim. Wukong serimiz kaldığı yerden üçüncü chapter, üçüncü bölüm devam ediyoruz.
好的很，好的很。
Kanalı beğenelim, abone olalım. Destek önemli.
他 还记得你 的味道。
Keyfin nasıl da yerine geldi diyor. Kokun hala hatırlıyor. Ulan bu çocuk mu?
那猴活着的时候，只知四处求人，哭哭啼啼，死了还祸及子孙，引得你们一个个送上门来。
Bu maymunun hayattayken tek yaptığı ağlayıp yardım dilenmekti diyor. Ölümünde bile siz çömezleri doğrudan ayağıma yönlendirdi diyor.
我这大包都快装不下了。
Kesem hepinize taşımaya anca yetiyor.
康金龙，你法性已通，出来帮为师试 试他的 成色。
Kong Jinlong ustan için bunu da keseye doldur diyor. Bu dost mu düşman mı?
看看这只猴是否够 格做我的弟子。
Yapma birader. Bu maymun çırakların görelim diyor. Yılan boss'u diyor. Ne bu? Ulan gene bu boss geldi ya. Ee, dayım başlıyor muyuz? Tamam kralsın. Şu, güzelsin ama ha. Ee, ulan boşa mı attık? Nereden vuracağım ben sana? Ben anlamadım ki birader. Sana sana nasıl vuracağız biz? Dur. Oğlum ben sana vuramıyorum. Yüzüne mi vurmam gerekiyor sadece? Başka bir yerine vuramıyoruz. Ha tamam. Abim yapıyorsun şovunu da. Tamam pünkürdün. Vay artist seni. Bir de artistlik yapıyorsun. Güzel, bu da iyi de. Tamam gel bakayım. Gel gel, bu sefer yüzünü yüzüne vuracağım ben senin, gel. Bak. Güzel miydi bu? Abicim yüzün nerede kaldı? Ay anasını sattığımız saçma sapan doldurduk ya adamı. Kankilerimi gönderiyorum birader senin için. Ya boss'un bir numarası yok da.
Hiçbir numarası yok da sadece vurması dert. Anladığım kadarıyla da öyle zaten. Ha, kuyruktan da yiyor. Vallahi yani şey, görüntü olarak çok iyi boss. Kang-Jin Loong diyor ama Softy'den bir boss olduğu belli zaten. Abi ben mi vuruyorum sen mi vuruyorsun anlamadım ha. Bak bu da iyiydi ha. Gel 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 gel. Gel biraz sopalım. Gel abim gel. Aşağı in lan. İnsene. Ya böyle bir şey yok ya. Ya. Yedin mi? Dayım ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Gel bakayım. Ulan şunu da hiç vuramıyorum ya. İnanılır gibi değil ya. Bu adama, bu yılan borusuna vuramadım. Yılan mıdır nedir? Gel bakayım abim. Gel gel bir daha deneyelim. Ölüyordum lan. Yenildi diyor. Kralın diyor. Epik manzara falan çok iyi. Yani görüntü olarak çok iyi de savaş olarak kötü yalnız. Görüntü olarak güzel tasarlamışlar da. Bakalım. Chapter üçün ikinci bölümündeyiz. Yani bu kim? Ulan yine mi sen?
入了此番轮回，就别想再轻易涅槃。
Maymun. Sen gideceğin yolu seçtin. Bu sefer öyle kolay kurtulamazsın. Bir, bir daha mı savaşacağız? Hayırdır. Ha, rüyaymış. Kardan birden kapalı bir yere düştük. Esir mi olduk lan?
Pagoda diyarı diyor. Oğlum nereye geldik lan yine?
哟，这回来的
Siz kimsiniz lan bize esir ediyorsunuz? Ha? Siz bizi esir edebilecek kapasitede misiniz? Her yetenek seviyesi can yarıdan fazla iken dayanıklık yenileme oranını bir hayli arttırır diyor. Abi bas. Çakallara bak, bizi hapsetmişler. Siz kimsiniz de bizi hapsediyorsunuz? Al. Çıktım bile ben. Oğlum karlı bölgenin sol tarafına bakmadık ki. Tamam oraya gideceğiz, onu anladık zaten.
这股子骚味儿，可真是。
Bir maymun kokusu. Nereden alsam tanırım diyor.
新来的，我劝你老实待着。
Abi orada bir şey var ya, dur.
这地
Orada bir şey var. Oraya nereden gidiyoruz? Oradan gidiş yok. E, orada bir şey var birader. Kapı açılmıyor mu abi?
听劝些，黄眉 老怪费尽心血
İkazıma kulak ver. Sırma kaş inşaatı için bu kadar zahmet etti kafesten çıkmak her yiğidin harcı değildir diyor.
不 是想 来就来，想走就走的。疯的疯，
Deneyenlere ne oldu dersin? Bazıları delirdi, kalanlar ölüverdi diyor. Tamam birader.
这便 是西天佛国。
Bu da diyarına hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Abi hepiniz konuşuyorsunuz da.
诵经念咒，
Burası ilahi dalgaların zihni parça parça sürükleyip götürdüğü yerdir diyor.
人心就乱了。你呀，
Senin zihnin de buna dahil. Hadi bakalım.
何妨像我一样，不听，
Neden karşı koymaya çalışıyorsun? Sağduyunu bir kenara bırak ve sonunu bekle. Benden feyz alsana diyor.
安 心在这等死。
Yani zorla burada geber mi diyorsun abim? Ya böyle bir mal bir şimdi geri dön sözlerime kulak etme diyor.
回 去吧，不 听善言。
Laftan anlamıyorsun sen de tıpkı onun gibisin diyor. Kimden bahsediyorsun abi?
诵经，你呀，何妨像我？
Ya, tamam abi tamam hadi defol git. Gel lan. Görmedin mi sanıyorsun çakal? Tepede seni. Biz baka baka gidiyoruz. Abi her yerde bir şey var. Kaçırmak istemiyorum. Sen gene öyle yaratık mısın? Değilsin hayret. Buradan gidiş yok. Tamam.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Nesiniz lan siz? Abi boyunuz posunuz var da nesiniz anlamadım ki. Ha, ha, vurmuyorsunuz da. E, kayboldun. Dur ben şuraya bir gireyim abi. Burada sandık mandık var mı? Ne oldu lan? Lan yarasa sen misin? Abicim ne yapıyorsun? Bir yarasaya bak ya. Can mı harcıyorsunuz? Anlamıyorum ki siz. Bunlardan can mı alıyorum ben anlamadım seni. Ben gideyim şunu bir öndüreyim. Bizim canımızı tüketiyor bunlar herhalde. Gel. Hiçbir cacık anlamadım abi. Aynen öyle. Canımızı tüketiyorlar. Buraya nereden gireceğiz birader? Tamam, orada şey var. Kayıt yeri var. Abi onlar sandık mı? Nasıl? Üret. Ne üret lan? Dur bakayım bir. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Rafine demirkum yetmiş. yetmiş. Bizim silahta ne var? Saldırı rafine demirkum. Dur bakayım dükkandan falan alabiliyor muyuz? Alabiliyorsak. Rafine demirkum. Şu mu? Abi yok. Dur ama bir şey var orada. Al bakayım bilmem ne orman falan diyor ama. Rafine demir kumum yok birader. Alırsam size bakarız.
Buradan gidiş yok zaten. Hapishaneye soktular. Bloodborne'a döndü lan o etraf. Bloodborne'da da böyle bir hapishanede uyanıyorduk. Aynısını burada da bize gösteriyorlar. Ha, okçuymuş. Buranın okçusu nasıl? Oğlum sizden ayar oluyorum ya. Gel. Nasıl? Kendine geldin mi? Çakal. Buradan alamıyoruz mu? Bu sefer de dışarıda kaldılar. İnanılır gibi değil ya. Bayağı güçlüsün lan. Bayağı güçlüsün. Ee, okçu, oradan atıyorum birader de. Aldım birader. Hadi görüşürüz. Orada biriniz şey. Doğa boncuğu diyor. Tamam. Yine mi bu kamiller ya? Yine mi bu kamiller geliyor abi? Aynen yine bu kamiller ya. Al ampulünü kırıverim senin. Burası ampul dağı mı lan? Çakal. Dur oğlum bir dur. Dur lan dur. Birini indirdik gel.
Oğlum siz bela mısınız? Şunu, şu, şunu almaya geldim bir. Saçma bir bölüm biraz. Canımızı manımızı indiriyor bu. Neredesin birader? Oradasın. Ama ben buraya gireceğim. Gel abim. Oğlum nereye kayboldun? Ya inanılır gibi değil abi. Bunlar kalkıyordur kesin de. Ben şu... Bu ne lan? Gel bakalım. Abicim kaç kişi geliyorsunuz? Ölmedin mi birader? Öldün diye hatırlıyorum ama bakmıyorum arkama da öldün mü ölmedin mi bilmiyorum. Neyse. Çok önemli değil. Ölmediysen de. Ben bunu almam lazım. Aa, rafine demirkum. Tamam. Aradığım buydu lan. Dost musun düşman mısın? Ya mantar, bir de seninle uğraşmayalım ya. Şurada bir dayı var. Sen güçlüsün birader. Yani iyi vuruyorsun yani. O zaman şöyle bir uza. Köyüne doğru gönderdim seni. Kusura bakma da. Oğlum benim sandık var burada. Bak kutu benim. Ne yapıyorsun benim kutunun başında? Porselen çay kasesi diyor. Abi bir şeyleri unuttuk unuttuk ama neyse geliriz ya, döneriz. İlla bölümler öyledir zaten. Dönmeli mönmeli geç.
Dayım ne yapıyorsun? Artist yola dikilmişsin öyle. Siz uyanırsınız abi. Ben biliyorum ya. İkinci chapter'da da vardı senin gibi camışlar. Ha bak. Sen ölmedin. Yine mi sen lan? Bu dönünce geliyorlar bunlar. Dur abi şu sandığı bari ver, alayım da. İyi, en azından sandık alabiliyoruz yani. Sandık almamıza engel değil. Sizin dönmeniz bitene kadar. Dön bakalım abi, dön dön. Nereye kadar döneceğim bakalım. Ee, oğlum nereye atladık? Düştüm sandım ha.
我闻出来，心不成。
Geliyorum. Çakala bak ya. Güzel döndün. Oğlum ne oluyor lan? Sen ne yapıyorsun birader? Ayıptır söylemesi. Abi buraları niye açamıyorum ben? Ee düştük buraya. Tamam. Geri mi çıkacağız abi düştüğümüz yere? Şakadır herhalde bu. Yok, başka yere gidiyoruz. Tamam, aldık. Enteresan bir şekilde gidiyoruz bakalım.
诵经念咒，生气。你呀，何方姓？
Götürdüğü yer. Oğlum aynı adama geldik biz. E bu aynı adam. Ya sen ne belasın ya. Sen ne belasın birader. Bir, bir dur bakayım, aynı yerde miyiz diye bakıyorum. Aynen aynı yerdeyiz. Ben anlamadım. Gene döndük dolaştık aynı yere geldik gibi. Aynen. Ben kayıt yerime bir gideyim abi. Bu bölüm burada bitireyim. Bir dahaki bölümde daha detaylı bakacağız. Aynı yere geri geldik. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Buraya geleceğiz zaten. Karlı bölgenin diğer tarafı kaldı. Oraya da bir bakalım. Bir dahaki bölümde oraya bakalım. Buraya geri geleceğiz zaten. Şu karlı bölümün diğer tarafı var. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olup beğenelim arkadaşlar. Wukong serimiz tüm hızıyla bir dahaki bölümde devam edecek.